Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eFootball 2024'te yılbaşı son özel top geldi. Son top açılmamı. Son top açılmam. Yıl yani 2023'ün son top açılımını yapacağım. O da bedava verdiği iki toptan. Bakın. Cruyff olur. Cruyff olur. Forlan olur. Raul olur. Yani buradan istenecek çok bir isim yok. Brahim Diaz olabilir bir o kadar. Değil mi? Memphis Depay olabilir. Bir tane epik ver ya. Hiç epik çıkaramadım ben. Hiç hem de hiç çıkarmadım. Bir iptal. İki iptal. Üçüncüsü anlaş dedim. Hiç bir tane bile epik çıkaramadım hayatımda. Baş veriyor baş. Yani orada videoya like, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz kimleri çıkardınız bedava paketini? Bal da geliyor bana. Siz kimleri çıkardınız onu da yorumlara bekliyorum. Bence siz şanslısınızdır. Bazıları Mbappe'yi tek attım falan diyordu. Yani gerçekten oha diyorum. Buradan bir dakika. Şöyle gittim geldim. Cruyff 3 kere girip çıkacağım. 1 2 3 çıktım. 10 iptal yapacağım. 1 iptal. 2 iptal. 3 iptal. 4 iptal. 5 iptal. 6 iptal. 7 iptal. 8 iptal. 9 iptal. 10 iptal. Artık ver. O kadar taktik yaptık lan. Ulan o bir şey geliyor. Aha bir şey geliyor vallahi ama şey epik gelmiyor be. Yapma lan. Oğlum bir şey vermiyor. Ben anlamadım ya. Ha, İspanya'ya gittiği için oğlum. Yani 2023'ün son top açılımı. Üzdü ya vallahi Konami. Hiçbir şey vermedim. Şu kadro bir epik olarak Neymar var. O da zaten bedavaydı. Ama yarın bir video gelecek. Sürpriz. Güzel bir video gelecek. İnanın güzel bir video gelecek. Yani iyi bir toptan top açılımı yapacağım. Top açacağım. Neyse ve arkadaşlar yeni yıllarınız kutlu olsun bu arada. Yani gireceğiz de bugün. Hepinize iyi seneler diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.